Hürrem Sultan benden nefret ediyor. Bana geldi. Beni tehdit ediyor. Öleceksin diyor. Çocuklar da konuşmuyor benimle. Yasaklamış. Herkes bana düşman.
Sen bunları düşünme. Bir an evvel tamamen iyileşmeye bak.
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım,
Evlatlarım nasıllar?
İyiler.
Halini hiç beğenmiyorum Hürrem. Benim sultanıma hiç yakışmıyor bu haller. Bu Isabella meselesini daha fazla uzatma. Neden gittin odasına? Şehzadelerin konuşmasını da yasaklamışsın. İyice düşman belledin Isabella'yı.
O kadını evlatlarımın etrafında istemiyorum. Annelerinin saadetini çaldı o.
O halde sen de Mahidevran'ın saadetini çaldın. Makul davran, akıllı ol. Bu sana son ihtarımdır.
Hünkârım.
Isabella nasıl?
Çok daha iyi hünkârım. Hekimbaşı birkaç güne kalmaz toparlar dedi.
Âlâ. Bir de ben göreyim nasılmış.
Buyursunlar hünkârım.
Isabella nerede?
Hünkârım dairesindelerdi.
Daire boş.
Hay Allah, ne vakit çıkmış.
Bana mı sual ediyorsun?
Haşa hünkârım, ben şey diyeyim.
Eşyaları da toplanmış. Başka bir daireye mi alındı?
Öyle olsa benim haberim olurdu.
Derhal bul onu bana. Derhal.
İşte hünkârım.